Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle kul cennete gider, Allah derecesini yükseltir aniden kulun, şaşırır kul, Ya Rabbi ben bir şey yapmadım, benim derecem neden yükseltildi, benim cennetteki makamım neden yükseltildi diye sorar. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri istiğfari veledikelek, evladının senin arkandan yapmış olduğu istiğfar, senin için yapmış olduğu dua sebebiyle, senin bağışlanman için Allah'a yalvarması sebebiyle senin derecen yükseltildi şeklinde cevap verir. Rabbimiz Celle Celaluhu iman ile ölmüş olan babalarımız, annelerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz, üzerimizde hakkı ve emeği bulunan kim varsa onların derecesinin yükselmesine vesile olacak işler yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Hayırla yad edebilmeyi lütfeylesin. Rabbim biz ölünce de bizim arkamızdan bizi duayla, istiğfarla, hayırla, hasenatla, iyilikle, güzellikle yad edip de derecemizi yükseltecek evlatlar bırakabilmeyi bizlere nasip eylesin. Öyleyse evlatlarımız istikamet üzere daim eylesin. Öyle değilse onlara iman ve istikamet lütfeylesin. Takvasıyla bezesin Rabbimiz Celle Celaluhu.